Evet gençler, harika bir video ile karşınızdayım. Bu konu mükemmel bir konudur. Size hem ortaokulda hem de lisede çok lazım olacak. Dikkat. Sizden ricam lütfen, lütfen ön yargısız, hiçbir şey bilmiyormuş gibi sıfırdan dinleyin. Rica ediyorum. Evet, başlıyoruz. Konumuz ardışık sayıların toplamı. Bakın sistem bize bu konuyla ilgili gereksiz saçma sapan ezberler yaptırarak konuyu anlatır ve siz sadece belli başlı ardışık sayı dizilerini toplayabilirsiniz. Ancak ben öyle bir şey anlatacağım ki size, hem o ezberlerin nereden geldiğini göreceksiniz. Yani mantığını anlayacaksınız. Yani ezberlemenize gerek kalmayacak. Hem de sadece belli başlı ardışık dizilerde değil, ardışık sayılarda değil, bütün ardışık sayılarda toplama işlemini yapabileceksiniz. Rica ederim, ne demek? Ben teşekkür ederim. Evet, başlıyoruz. Şimdi biz daha önce terim sayısını ve ortadaki sayıyı bulmayı öğrenmiştik. Şimdi arkadaşlar dikkat. Ortadaki sayımız bakın burada 2. Şimdi burada bu 2 ne demek? Önce onu bir sorgulayalım. Bakın bunun 2 olması ortadaki sayının şu anlama geliyor. Burada kaç sayı olursa olsun sanki her birisi 2'ymiş gibi davranıyor. Bu ne demek? Bakın siz 3'ten bir tane alıp 1'e verirseniz 2 olur. Ortada zaten 2 vardı. 3'ten de 1 almış olduğum için ne kaldı? 2. Bakın elimde 1, 2, 3 vardı ama aslında 2, 2, 2 varmış. Bu ne demek? Yani sanki elimdeki sayıların hepsi 2'ymiş gibi. Bakın ortadaki sayıymış gibi. O zaman ben ortadaki sayıyla 2 ile terim sayısını yani 3'ü çarparsam dikkat, bu sayıları toplamış olurum. Bakın 1, 2, 3'ü toplarsanız 6 çıkar. Çok ilginç değil mi? Şimdi bunu geliştirip bütün sayı dizilerinde uygulamaya çalışalım. Bakın biz burada ne yaptık? Tekrar bir özet geçelim. Ortadaki sayıyla terim sayısını çarptık. Bakın bir daha söylüyorum. Ortadaki sayıyla terim sayısını çarptık. Neden? Çünkü bütün sayılar ortadaki gibi davranıyordu. Evet, şimdi elimizde bakın 6 tane sayı var. Bunlar yine ardışık birer birer gidiyor. Kaçar kaçar gitti önemli değil. Dikkat. Bakın tekrar söylüyorum. Kaçtan başladığı, kaçar kaçar gittiği bizi ilgilendirmez. Önemli olan ardışık olması. Şimdi bakın elimizde 6 tane sayı var. Yine biz ne yapıyoruz? Ortadaki sayıyı bulurken. Bakın burada 23 ile 24'ün ortasını direkt 23,5 diyebilirsiniz. Ama göremediyseniz yine bakın ne yapıyorum ortadaki sayıyı bulurken. Bunu yapmıştık bir videomuzda. 21 ile 26'yı toplayıp 2'ye bölüyorum. Ya da aradaki fark 5. 5'i 2'ye bölersem 2,5. 21'e 2,5 eklersem 23,5 yapar. Dikkat.
Ortadaki sayımızı bulduk. 23,5. Bakın kaç tane sayımız var demiştik? 6 tane. O halde ben ortadaki sayıyla 23,5 ile 6'yı çarparsam buradaki 6 sayıyı toplamış olurum. Çarpalım. 23 ile 6'yı çarparsam 138, 6 tane yarım daha gelecek. Yani 3 gelecek. 141 yapar. Siz bunu bir şekilde başka türlü de çarpabilirsiniz. Şimdi gerçekten acaba bunları toplayınca 141 yapıyor mu? Sizden ricam lütfen, ben size izin veriyorum, biraz bekleyeceğim. Şuradaki 6 sayıyı toplayıp 141 çıkıp çıkmadığına bakın. Eğer 141 çıkmazsa size söz, mesleği bırakacağım. Evet, bulduk mu? 141 çıktı değil mi? Çıkar. Evet, gülücüğümüzü de buraya yapıştıralım. Bu örnekte de bakın sayılarımız eksi ama dikkat edin yine ardışık şekilde gidiyor. Yani birer birer azalarak gitmiş bakın bu sefer. Hiç önemli değil, hiç fark etmez. Azalması, hangi sayıdan başladığı, sayıların işareti bizi hiç ilgilendirmiyor. Bakın yine ortadaki sayıyı buluyoruz. Eksi 23 ile eksi 26'yı topluyorum ve 2'ye bölüyorum. Bunu normal toplayarak yapalım. Aradaki farktan da gidebileceğimizi söylemiştik. 23 ile 26'yı toplarsam 49, 49'u 2'ye böldüğümde 24,5 çıkar. Ancak dikkat, eksi 24,5. Yani ortadaki sayımız eksi 24,5'muş. Peki elimizde kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4. 4 tane. Demek ki ben eksi 24,5'u 4 ile çarparsam bu sayıları toplamış olurum. Çarpalım. 24 ile 4'ü çarparsam 96, 4 tane de yarım gelecek. Yani 2, eksi 98. Toplayın bakalım gerçekten eksi 98 çıkıyor mu? Bakın 4 ile çarpmanın bir yolunu daha göstereyim. 4'ün içinde 2 tane 2 çarpan olduğu için 24,5'u önce 2 ile çarparsam dikkat 49, 49'u da tekrar 2 ile çarparsam 98 çıktığını görürüm. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Bu örneğimizde de sayılar eksiden başlamış, artıya doğru devam etmiş. Acaba bu bir şeyi fark ettirir mi, değiştirir mi ona bakalım. Bakın yine ortadaki sayıyı bulalım. Burada ortadaki sayıyı bakın görebilirim. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayı var. O halde 4 tane burada kalacak, 4 tane sağ tarafta kalacak. Ortadaki kalan sayımız kaçmış? 5. Kaç tane sayımız var demiştik? Az önce saymıştık. 9. Yani ortadaki çarpı terim sayısını yaparsak 9 kere 5'ten 45 çıkacak. Hemen bekliyorum. Toplayın bakalım 45 çıkıyor mu? Siz toplarken ben şuraya gülücüğümü yapıştırayım. Çıktı değil mi?
Evet, demek ki özetleyecek olursak ardışık sayıların toplamı ortadaki sayıyla terim sayısının çarpılmasıyla çok pratik bir şekilde hesaplanabiliyormuş. Bunu kısaltacak olursak AST ardışık sayıların toplamı eşittir ortadaki sayı çarpı TS terim sayısı şeklinde özetleyebiliriz. Bakın bu örneğe baktığımızda çok fazla sayıda terim var. Bunun ortasındaki sayıyı göremiyoruz. Dikkat. Ve bunları toplamak bakın hesap makinesiyle bile işkence haline gelir. Şimdi az önce öğrendiklerimizi bu ardışık sayı dizisinde uygulayalım. Önce ortadaki sayıyı buluyorum. Yani 18 ile küçük sayıyla büyük sayıyı toplayıp 2'ye bölüyorum. Hemen yapalım. 158 ile 18 toplarsam 176, 176'yı 2'ye böldüğümde 88 çıkar. Bakın ortadaki sayımız 88. Şimdi terim sayısını bulalım. Terim sayısını bulmayla ilgili de bir video çekmiştim. Onu mutlaka izleyin. Son terimden ilk terimi yani büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. Artış miktarına bölüyorum. Bakın artış miktarı dikkat 7. Sonra çıkartma işleminde sayılardan biri var biri yoktu. Ben ikisini de istediğim için 1 ekliyorum. Bunun sonucuna bakalım ne çıkıyor. 158'den 18 çıkarsa 140. 140'ı 7'ye böldüğümde 20, bir daha 21. Yani burada 21 tane sayı varmış. O halde ben ortadaki sayıyla 88 ile 21'i çarparsam 88 ile 20'yi çarptığımda 10 ile çarparsam 880, bir tane daha 10 ile çarpılmış hali gelecek. 20 ile çarpıyorum. 1760, bir tane daha 88 geliyor. 1760'a 88 eklersem 1848 buluruz. Bakın ne yaptık? 7'şer 7'şer giden 18'den başlayan ve 158'e kadar devam eden sayıların toplamını, 21 tane sayının toplamını çok basit bir şekilde hesaplamış olduk. Basit diyorum çünkü bunu oturup da tek tek toplamaya kalkarsanız ne kadar zaman harcayacağınızı görürsünüz. Şimdi gelelim bize dayatılan, sistemin bize dayattığı, öğretmenlerin bize dayattığı formüllerin nereden geldiğine. Bakın bize birden n'e kadar olan ve tek tek giden sayıların toplam formülü ezberlettiriliyor. Bakın biz bunu ezberlemeden az önce yaptığımız yöntemle, yani ortadaki çarpı terim sayısı yaparak Nasıl bulacağımızı gösterelim. Bakın burada birden başlayıp birer birer gittiği için son terim zaten aynı zamanda bakın terim sayısı oluyor. Dikkat. Ortadaki sayıyı da sondakiyle baştakini toplayıp 2'ye bölerek bulmuyor muyduk? Bakın bize ezberlettirilen dikkat şuydu. N çarpı n artı 1 bölü 2. Bunu çoğu öğrenci bilir ama dikkat nereden geldiğini asla bilmez. Bakın nereden geliyormuş. Şimdi ben bunu niye ezberleyeyim? Burada bakın bunu ezberlemek daha kolay değil mi hocam diyenleri duyar gibiyim. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. Hem sürekli sistemden şikayet edip hem sürekli matematiğin zor olduğunu söyleyip de aynı zamanda kalkıp da sistemin dayattığı ezberi savunursanız ve daha kolay olduğunu iddia ederseniz kusura bakmayın, siz asla matematik yapamazsınız. Sadece günü kurtarırsınız, unutursunuz. Günü kurtarırsınız, unutursunuz. Ben size balık vermiyorum, balık tutmayı öğretiyorum. Dikkat. Gelelim kitaplarda ezberletilen diğer formüle. İkişer ikişer giden 2'den başlayıp ardışık sayıların toplamına. Bakın yine aynı şeyi yapacağım. Ortadaki sayıyı bulacağım. Terim sayısını bulacağım ve bunları çarpacağım. Bakın bende dikkat edin. Dizi değiştikçe yöntem değişmiyor. Her zaman ortadaki çarpı terim sayısı. Şimdi ortadaki sayıyı bulalım. Son terim yani en büyük sayı artı en küçük sayı bölü 2 ortadaki sayı çarpı terim sayısını buluyorum. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyordum. Artış miktarına bölüyordum. Dikkat. Ve ikisini de istediğim için 1 ekliyordum. Şimdi 2n artı 2 2'ye bölersek buradan n artı 1 çıkar. Çarpı dikkat. Burada yine 2n eksi 2'yi 2'ye bölersem buradan n eksi 1 gelir. İkisini de 2'ye bölüyorum, dikkat edin. Eksi 1 ile de artı 1 birbirini götürürse ne kalır? N kalır. İşte sistemin bize dayattığı formül buydu. Bakın kendi kendimize çıkartmış olduk. Ne yaparak? Tek bir yöntem kullanarak. Ortadaki çarpı terim sayısı. Gelelim birden başlayıp ikişer ikişer devam eden tek sayıların toplamına. Bakın yine aynı şeyi yapıyoruz. Ortadaki sayıyı buluyorum. Büyük sayıyla küçük sayıyı, baştaki sayıyı toplayıp artış miktarına bölüyorum. Bakın bu ortadaki sayıda dikkat edin. Çarpı terim sayısını bulurken de büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. 2'ye bölüyorum. Neden? Çünkü artış miktarı 2 idi.
Yine ortadaki çarpı terim sayısı yapalım. Bakalım ne gelecek? Acaba kitapların ezberlettiği yöntem bize gelecek mi? Ortadakini bulurken büyük sayıyla, yani son terimle küçük sayıyı ilk terimi toplayıp 2'ye bölüyorum. Neden 2'ye böldüm? Aritmetik ortalamasını bulmak için. İki sayıyı topladık çünkü, dikkat edin. Bu ortadaki sayı çarpı terim sayısını bulurken son terimden, son terim 2n eksi 1, ilk terimi çıkartıyorum. Artış miktarına bölüyorum. Ve ne yapıyordum? 1 ekliyordum. Çünkü çıkartma işleminde biri var biri yoktu. Biz ikisini de istiyoruz. Bakalım buradan formül çıkacak mı? Şimdi şurada eksi 1 ile artı 1 bakın birbirini götürdü. 2n'i 2'ye bölersem ikiler sadeleşirse birinci parantezden n kalır. Burada bakın şu ikisini toplarsam 2n eksi 2 geliyor. Şurası 2n eksi 2. Bunu 2n eksi 2 2'ye bölersem n eksi 1 kalır. İkisini de 2'ye böleceğim, dikkat. N eksi 1 ile de 1'i toplarsam eksi 1 ile artı 1 gider. Oradan da n kalır. Yani n çarpı n'den n kare çıkar. Tanıdık geldi mi? Ezberci arkadaşlar. Bakın bunu kitap bize ezberlettiriyor. Buraya direkt n kare yazıyor. Bunu ezberle diyor. İyi de bu birden başlarsa, bakın birden başlarsa, birden başlamazsa ne yapacağız? Yani her sayı örüntüsü için ayrı bir yöntem mi geliştireceğiz? Tabii ki hayır. Çünkü biz ne biliyoruz? Ortadaki ile terim sayısını çarparsak her zaman o ardışık sayı dizisinin terimleri toplamını bulmuş oluruz. Bakın bu söylediğim sadece bu konuda değil, başka konuda da, ki onu daha sonraki videomda anlatacağım. Başka konularda da bu ortadaki çarpı terim sayısı bize çok lazım olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Hoşça kalın.